Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zaman gibi bir miniş videosu çekeceğiz. Ay. Evet arkadaşlar. Bugün bugün minişler okulda okulda her zaman gibi minişler okulda çekeceğiz. Bence hemen lafı uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Evet çocuklar, bugün sınıfımıza yeni bir öğrenci geliyor. Yemeklerinizi kaldırın lütfen. Ders başladı. Ders başladı çocuklar, yemeklerinizi kaldırın. Tamam. Şunu kaldıralım. Çantamı koymalıyım. Acaba yeni kişi kim? Koydum. Tamam. Biz bitirdik. Tamam tatlım. Ben de kaldırayım. Benim çantam nerede? Aa, oradaymış. Getirdim. Şimdi yemeğimi koyayım. Koydum. Ben de bitirdim öğretmenim. Tamam tatlım. Hadi biz de koyalım. Ay, bu tost makinesini değil sıcak neyse. Ay, iyi. Sonunda oldu. Bizimki de hazır. Tamam tatlım. Hı. Tur Turuncu kedi ve kara köpek. Ahmet yani Ahmet ve Kıvılcım. Siz de yemeklerinizi kaldırın lütfen. Lütfen. Evet, benim bizim yemeğimiz daha bitmedi. Evet, bakar mısınız şu hamburgeri daha çok var. Hadi çocuklar oyalanmayın, ders başladı diyorum. Ay tamam ya. Koydum. Sen de koy. Kanka. Tamam. Ya. Öf. Alın koydum, mutlu oldunuz mu? Evet ya, koyduk, mutlu oldunuz mu şimdi? Keşke annelerimiz bizi başka okula yazdırsaydı. Ya bu ne? Burayı hiç sevmedim ben. Ay evet ben de ya, bu ne? Çok kural var. Evet. Neyse. İyi öğrenciymiş gibi davran. Öğretmenim biz bitirdik. Evet biz bitirdik. Teşekkür. Neyse konumuza dönelim. Çocuklar bugün okulumuza yeni bir öğrenci katılıyor. Ne? Ne demeyin.
Yani efendim. Ee, neyse. Evet çocuklar, yeni kişiler geliyor. Selin Duru. Selin Duru, Melis, Melisa hadi gelin. Tamam öğretmenim. Yani anne. Annem. Ay, ay annem. O gerçekten normal çocuklarım ama anne demeleri normal. Ne? Hmm, neyse. Elif. Elif, Nisa hadi gelin. Anne ya bizim bize isim takmayı bırak. Evet. Evet ya bizim isimlerimizi bilmiyor musun? Üf kardeşim sen de bir ayakta dur ya, beni de düşürüyorsun. Ay tamam tamam. Bağırmayı kes. Ben bağırmıyorum. Bağırıyorsun. Asıl sen bağırıyorsun. Hayır bağırmıyorum, sen bağırıyorsun. Sen, sen, sen. Ya sen. Tamam çocuklar tamam. İlk önce o başlattı. Hayır o başlattı. Hayır sen. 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 Sen dedim ya. Sen dediysem sen. Hayır. Sensin ya, bana ne? Asıl benden senden bana ne? Hı. Ee, ı, ı. Ya. Taklidimi yapma. Asıl sen benim taklidimi yapma. Elif, Elif Nisa tamam, tamam. Üf. Hadi yerinize geçin. Evet. Üf ya. Yerime geçeyim. Ben de. Onları böyle mi? Evet tatlım. Onları böyle. Küçük baş. Ee, ya siz de geçin.
Geçtik anne. Tamam tatlım. Şimdi dersimize başlıyoruz. Nerede kalmıştık? Ders öğle molası olunca. Evet çocuklar, Atatürk'ün şimdilik Atatürk'ün aileli, ailelerini öğrendik değil mi? Evet öğretmenim. Tamam, şimdilik öğle molası artık çocuklar. Yemeklerinize devam edebilirsiniz. Evet. Onları şaka yapacağız. Peki ya ne? Bak şimdi gel. Ay hayır gidemem. Tuvalete gitmeleri lazım. Tamam, gitmelerini bekleyelim. Birkaç dakika sonra. Ay çok sıkıştım, ben de gidiyorum. Üf, ben, benim de tuvaletim geldi. Ben de geliyorum. Evet işte fırsat bu, geldi. Tamam. Ne yapacağız biliyor musun? Çantalarımızı alıp al. Tamam. Onların yerlerine saklayacağım. Ben gidiyorum. Ben de. Ah evet. Ben bir tanesini şuraya saklayacağım. Ben de seninkini şuraya saklayayım. Evet, bitti. Ah, geliyorlar. Koşun yerine. Evet çocuklar, dersimize başlıyor. Öğretmenim. Ne oldu? Öğretmenim, bizim çantalarımızı çaldılar onlar. Nereden biliyorsun acaba? Bilmeden arkadaşlarım suçlayamaz. Nasıl? Gidip kendiniz görün. Tamam. Çocuklar. Abi, bi, bi, biz bir şey yapmadık anne. Ya biz bir şey yapmadık. Kızlar. Hayır biz, biz bir şey yapmadık anne. Çocuklar. Ama çanta burada. Evet bakın onlar çalmışlar bizim çantalarımızı. Çok güzel gidiyormuş. Çocuklar. Arkadaşların çantalarını çalıyorsunuz. Biz, biz, biz çalmadık. Hayır. Evet anne biz çalmadık ya. Biz çalmadık diyorsak çalmamışızdır.
Hmm. Ne oldu ya? Çocuklar. Onlar bizim çantalarımızı çaldılar. Tamam tamam. Olay çözüldü. Güvenlik kamera. A- ama güvenlik kameralarına bakmamıza gerek yok. Biz söylüyoruz zaten. Bakalım bakalım. Oh, evet gittiler işte, gel. Ben şunu şuraya saklayacağım. Bence bunu buraya saklayacağım. Ha ha ha. Geliyorlar. Yerimize geçelim. Evet çocuklar, ders başladı. Öğretmenim. Ay, yine ne oldu? Öğretmenim onlar bizim çantalarımızı çaldılar. Baktınız mı öğretmenim? Evet öğretmenim biliyorum. Hı, neyse. Ay geliyorlar. Evet çocuklar. Güvenlik kameralarına, güvenlik kameralarına baktık ve öğretmenim evet biliyorum ne diyeceğinizi. Onlar bizim çantalarımızı çaldılar. Bakın şöyle oldu kesin. Kamera. Ay benim çok tuvaletimiz geldi. Gel biz gidelim hemen tuvalete. Aa, neyse boşver gitmeyin. Gerçek kamera. Önceki kızın hayal ettiği kamera. Hmm, bu ders çok sıkıcı, kaçmam lazım. Ay evet, benim de annem ne kadar sıkıcı anlatıyor ya. Ay gerçekten o kadar sıkıcı ki. Öleceğim resmen. Ay ne diyor ya? Ders çok eğlenceli. Evet. Dersi kim sevmez ki? Size sormadık bücürler. Ha, bücür dedi ya. Biz çok akıllıyız. Ay, benim çok tuvaletim geldi. Benim de gel tuvalete gidelim. Dersimiz birazcık mola olsun. Ah evet hadi gel. Şunu alayım. Ay evet. Abi gel biz de yapalım. Şu kızın şeyini alalım. Evet. Çok güzel olacak. Ah gel. Ah ben de. Ah, çantalarımız.
Öğretmenim. Ne oldu çocuklar yine? Bizim çantalarımızı çalmışlar. Başkalarını görmeden suçlamayın. Aa, bakın. Bakalım. <gasps> Çocuklar çabuk müdürün odasına. Hmm, siz de müdürün odasına hemen. Üf ya. Üf, yakalandığımıza inanamıyorum. Evet işte kesin böyle olmuştur değil mi? Biz çok akıllı öğrencilerizdir. Onlar ise çok iğrenç öğrencilerdir. Ay bakar mısınız derslerini ne kadar çok çalışmışlar. Hatta bitirmemişler. Bize bakın. Biz ödevlerimizin hepsini bitirdik. Güvenlik kameralarında siz yapmışsınız. Neden? Bu yanlış bir güvenlik kamerası. Evet evet bu yanlış. Ah, hadi öğretmen, öğretmenlerimize doğruyu anlatalım. Ben dinleyeceğimi dinledim. Şimdi çabuk müdür. Hemen. Üf ya. Hı. Tamam çocuklar üzülmeyin. Hı. Üzülmeyin. Üf, tamam üzülmüyoruz. Hı. Bir daha bir daha ama böyle suçlarsınız. Size sihirimizi kullanırız. Ne ne? Ne? Sizde sihir mi vardı? Aa, sadece bizde var sanıyordum. Oh, tabii ki de var. Tabii ki de var ya. Hmm. Biz taklit. Asıl sen beni taklit etme. Bak parmak istemiyorum. Ben parmak istiyorum. Hmm. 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 Çocuklar sakin olun. Hmm. Bekle. Mola olunca. Aa, mola oldu. Annelerimiz de gidiyor. Ah, gel gidelim tatlım, biraz kahve içelim. Tamam. Tamamdır. Biz de dünyada hiç görmeyeceğiniz güçler var. Ah, bizde de. Ve o da... Evet arkadaşlar, minişler okulda bölümün, bölümün işte diğer öbür bölümün um, öbür bölümünü yapmamızı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Ay gel gerçekten kahve içelim ya. Set bitti mi? Evet.
Yani kötü öğrenci olmayı bırakabilirim. Yani kötü öğrenci olmak çok zor ya. Evet neyse hadi kahve içelim. Evet. Evet hadi kahve içelim kızlar. Hadi gidelim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kamera kapansın.